Bugün sizlerle birlikte şey örttüm.
Kapıyı ört dedim ne kızım? Hani kim açtı?
Öf.
Biliyorum.
Arkadaşlar babaannemleyim. Babaannemde video çekiyorum. Babaannem sesini duyursanız hiçbir şey demeyin. Neyse başlıyoruz hemen şuradan seçelim. Evet. E sen de vıcık doğru düzgün dur. Yeni dünya açmam gerek sizin için. Benim burada çok güzel bir dünyam var. Orada çok güzel villalı evlerim var. Bir dahaki video gösteririm. Yeni dünya oluştur. Dünyamın adı bıdı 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 F C C C. Adın ya da vazgeçtim. Video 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 haritası. Haritası. Heh, yazdım. Hayatta kalma. Zorluk kolay olsun. Normal bana vere ya da normal olsun. Ya video çekeceğim şimdi bak karar veremedim.
Çıkarırken başında durdum. Birinciyi çıkardı, ikinciyi ben ne yaparsam onu yapacaksın dedi. E tabi beni bir heyecan mı dersin, korku mu dersin, bir titreme aldı.
Yapabilir. O kadar da biliyoruz yani.
Orada bir cesaret verdi. İkinciyi aldık. O ne yaptı? Ben aynısını yaptım.
Evet. Başlıyor. Gir artık. Girer misin?
Geldiğim gün dinlendim.
Gir. Ben girince açacağım. Evet. Açtı. Daha yeni açtı bu arada. Ben de yeni girdim. Bize odun gerek. Kas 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 kas.
Köyümde kalıp
Asıl önemli olan gece ne yapacağız?
kendi mekanımda, kendi dükkanımda kalmak isterdim. Ama dışarıya açıldıkça e, istekler daha fazla oluyor. Daha çok şey istiyorsun. Ya ben bu işi yapıyorum. E, yaptığım işi de e, vatandaş beğeniyor.
Hı. Şuraları kazalım.
E, bende böyle bir şey varsa niye bunu şehirde yapmayayım? Daha niye ileriye gitmeyeyim? Biz geldik buradan e, başladık ama şimdi daha çok
Şimdi ne yapacağım? Odun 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 odun. Bir tanecik crafting table yeter bize. Gelin. beş, on, yirmi tane odunum kaldı. Evet, bir tane sopa yaptık. Sopalardan ne yapılıyor? Neyse. Bir saniye. Crafting table'ı iki dakika şuraya koy. Koy.
Ne? Bu ne? Bu Minecraft'ta yoktu. Arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir şey gelmiş. Ahşap mırzak diyor.
Yani cağ kebabı e, ustası
Bir tane bundan yapacağım. Bir tane bundan yapacağım.
sanatın zorunda yani.
Hmm.
Sadece cağ kebabı ustası dediği zaman anlamına gelmemeli.
Ahşap bu neymiş? Bir saniye.
Çünkü eti nasıl işlediği de çok önemli.
Ahşap mırzak.
Sinirlerinden temizlenmesi, ondan sonra açılması, takılması, soğanların doğranması, ete tuz atış şekli, bunların hepsi birer faktör.
Nasıl atıyorum? Bu. At.
E, bu şekilde ilerliyor.
Nasıl atıyorum ya?
E, şimdi herkes e, bir günde kesinlikle usta olamaz.
Atamıyoruz ki.
E, bunu e, ustamız Özcan Yıldırım bizi yetiştirdi diyelim size.
Atıyorum. Nasıl atacağım ya?
E, onun öncülüğünde biz devam ediyoruz. E, bazı şeyleri o söylüyor, bizi o uyarıyor. E, cami kesim
Ama mırzak böyle atılmıyor muydu?
bu şekilde devam ediyor.
Ne oldu? Oyuna bir şey olmuş. Neyse benim ev yapmam gerek. Yoksa öleceğiz. Sabaha kadar dayanamam.
Kağıt gibi
Dayanamayız.
tabii
Şöyle.
yani bir takım şeylerle
Biraz küçük yapacağım başlangıç olduğu için. Sonra büyütürüz.
Ama cağ kebabı öyle değil. Taze olursa daha makbuldür cağ kebabı.
Şu evler daha güzelmiş.
Taze. Kemikle suyu tuzu gitmeden kendi tuzuyla, yağıyla pişmesi gerekiyor. İşte bu vurduğum pirzola kısmı Pirzola da buradadır.
Bunu bu sefer fırlatacağım.
Ondan sonra butu da buradadır.
Üh.
Yani döşü de buradadır. Hepsi burada.
Ne bekliyoruz acaba?
Sadece burada gerdan şey incik yapmış.
Biraz bekleyelim, öyle atalım. Ih. Değişik bir şeymiş. Keşke yapmasaydım.
Geçmişe döndüğümüzde çocukluk dönemlerine bakınca o dönemlerde e, köylere gider, kendi hayvanlarını kendin alırdın.
Ben sen şurada bir kısım görmüştüm. Çekil tavuk. Evet, bu kısım bana gayet de olur.
Onları getirir. Yani zorluk vardı geçmişte.
Evet, başlıyoruz.
Beş tane kebapçı vardı. Hepimiz birleşir.
Oradaki odunları aldım mı acaba?
Üç tane çoban, iki tane çoban çağırır, hayvanları kebapçıya getirirdi.
Bak hatırlamıyorum ya. İki dakika bakarım.
Sabah kalkarsın, hayvanı kendin kesersin.
Aa, odunum bitti.
Onu yani kapalı mekan yok ki hazır.
Ne yapacağım şimdiden, odunum bitti.
Dere kenarında bir tahta kurmuşsun.
Bir saniye. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Orada asıyorsun, kesiyorsun, dükkanda kemikle çıkarıp pişiriyorsun. Sıkıyorsun domuz gibi.
Bir, iki, üç,
Yani senin sabır olman gerekiyor. Ama burada öyle değil. Her şey hazır geliyor. Burada çok kolay.
dört.
Ama ne vardır? Burada
Bir,
müşterinin verdiği nasıl mutlu edebilirim?
iki, üç, dört,
Nasıl memnun edebilirim? En güzel nasıl yapabilirim?
beş, altı, yedi, sekiz,
O. Ama ne vardır? Bu işin artık e, geçmiş olduğu için onda da zorlanmıyoruz ama
iki, üç.
Hiç simetrik olmuyor. Ama bunları sapan olarak bir yere aşağı mızrak yazıyor ama. Mızrak fırlatılmıyor muydu? Hı. Valla ben böyle hatırlıyorum. Aa, mızrak. Gel lan. Nerede?
İyi bir şey.
Mızrak. Şimdi anladım. İnşallah öyledir, yoksa dayanamam.
Diyoruz ya. Aşağıdan başladın, dar başladın, genişledin, genişledin. Ondan sonra şimdi buradakine daralacaksın.
Olmuyor ya.
Bileceksin bu işi.
Niye? Ha ama.
Buna çağlarla
Mızrak. Böyle bir şeymiş.
keserken hem dökmeyesin.
Anladım şimdi. Ama şimdi anladım.
İsrail tarafı hiç şüphesiz Amerikan
Aa. Huh, biz Türk'üz. Domuz eti yemeyiz. E, bunu ne yapacağım? Oyun sonuçta. Yiyeyim mi? Hmm, dayanamadım bak. Sen nesin? Sen kuzu musun? Nesin? Neyse. Ben koyun arıyorum. O rengi iyi. Senin etin yenir. Gel buraya. Et lazım bana. Et. Öleceğim. Ah, öldürdüm sonunda. Domuz et değil mi? Çiğ sığır et. Domuz sığır, domuz sığır, domuz. Ya neden bunlar domuz eti? Ama o ineğe benziyordu. Bence inek. O yüzden inek. Bununla vurulur mu? İşte biz. Odun gelmedi. Ama bana odun gelmedi. Neyse kır kardeşim. Baltam yok ya. Balta yapacağım şimdi.
Evden çıkıyor ve ortak bir de evladınız var, Allah bağışlasın, üç yaşında. Onu da babaanneye bırakmış.
Evet, babaanne.
Hastanede işi varmış.
Hasta, hastaneye işim var diye gitti. Sonrasında e, aradım, ulaşamadım. E, mesaj yoluyla geri dönüş yaptı. Ben seni daha istemiyorum. E, aileni de istemiyorum diye bir belirti verdi bana.
Siyah koyun.
Aradım, aradım, aradım. Baktım.
Siyah. Siyah koyun. Siyah koyun. Bir de siyah koyun. Keşke pembe olan içi, içini görüyorum. Oh my god.
Hiçbir görüşümüz, hiçbir kavgamız Hiçbir belirtimiz yok. Durup dururken.
Bir şey diyeceğim. Minecraft'ta böyle bir şey yoktu. Güncelleme mi geldi? Ben mi güncelledim?
Demiş.
Ben mi yanlışlıkla güncelledim yoksa? Eskisi daha iyiydi bu arada.
Boşanmak istiyor. Tek mesaj bu. Sen bunu bir anlat.
Öl. İnek.
İstiyor, ne oluyordu?
Mü. Lan.
Konuşalım.
Ne?
E, aradım aradım ulaşamadım zaten. Hiçbir türlü konuşamadım. Üç, e, aradan üç dört gün geçti. Ablasına demiş ki ben beni Cevat, hani Cevat isimli kişiye
Ne? Çok kötü bir güncelleme gelmiş bu arada.
Cevat Koç'a.
Evet.
Tanıyor musunuz Cevat
Güncelleme ise de.
Duydum gördüm ama muhabbetliğim hiç yok.
Lan. Bak ezik çıkıyor. Bak. Bakın odundan daha ezik.
Ablasına demiş ki beni Cevat'a alacak götürecek diye bize
Neyse. mister Beast, mister Beast, mister Beast.
söylüyordu bize. Ama
Şuraya koysam en fazla ne olabilir ki?
Bu arada Cevat denilen şahıs evli mi?
Uf, bir saniye.
Bir de işin kötü yanısı halasının damatı. O da evli, çoluk çocuk sahibi.
İ, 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 i.
Ee, Sinem'le
Tam burası.
kuzen mi?
Kuzen mi?
Yoksa ben beşer
Damatı e, bu durumda Sinem'in eşiyle.
Neyse.
O zaman e, eşi yani kuzen de aslında şu anda mağdurlardan biri.
Akşam olacak ya. Hmm. Akşam olacak, ben daha hiçbir şey yapmadım.
Emin misiniz?
Eminim. Kendi telefonundan bana aradı sordu. Hatta ben de aradım.
mister Beast, mister Beast.
Yanımdaydı zaten. E, dedim sorduk zaten.
Geliyorum.
Ben tam değil edelim dedim. Telefonu kendi telefonunu arayıp bana verdi.
Tik.
Bana dedi söz şu.
Evet, şöyle küçük bir yer yaptım.
Siz dediniz ki
Merak etmeyin arkadaşlar.
terk ettik ve kaçtık dediler. Karşı tarafı Cevat Koç'un eşi.
Ben bu, bunları düzenleyeceğim daha böyle.
Eşi de bu işe
Küçük bir ev olduğuna bakmayın. Alt katı olacak. Üst katı olacak.
Hatta eşimin ailesi de
Ben böyle bir sürü şeyler yapıyorum.
Benim midem olmadığı için
Alt katı, üst katı, bir sürü bir yer olacak.
Telefon hattında Cevat Koç isimli şahıs var. Ee, alo.
Villa dediğim o işte. Ben bunlara villa diyorum.
Ha, biz
Ben bir kere alt katlı yapmıştım. Sonra creeper gelmişti bana.
Ya şu anda değil derken aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Hmm, mister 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 Beast, mister mister Beast. Bir tane yapsak. Hepsi mi gidiyor? Yok, gitmiyormuş. Gel. sekiz odunum var. Şimdi bunlarla da kazma falan yapmam gerek.
Yani ilişkiniz var mı onu merak ediyorum.
Yapılmıyor mu? Niye yapılmıyor?
İddia edilen şey doğru mu? Sizin Sinem İlmek'le duygusal bir ilişkiniz var mı yok mu?
Mister Beast, Mister, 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 Mister Beast, Mister, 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 Mister Beast. Az önce <gasps> gece olmak üzere.
Konuşmayı bak, yalan konuşmayı bırak artık.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Allah'ım neydi? Öleceğiz.
Volkan, hiç oralara girme.
Öleceğiz.
Sizin telefonunuzdan ya da Sinem'in
Öleceğiz mi? Ölmezsek belki ölmeyiz.
telefonundan konuştu mu?
Ama sen benim taktiğime uydu gideceğiz o zaman. Yatağım olmadığı zamanlar böyle yapıyorum. Yatak gibi ama değil. Şu iki kısmını açacağız. Evet, böyle bakacağız. Eğilip yukarıya daha blok koyabiliyorum sanki.
Niye size yazıyor? Niye nerede olduğu konusunda size bilgi veriyor? Eşine değil de size.
Daha önce konuştuğumuz vardı ya, daha önce konuşmuştuk diyorum ya.
Devam edin lütfen.
Konuştuğumuz var. Ondan sonra seninle konuş, konuşacaklarım var dedi.
Hem buradan beni göremezler, hem düşerlerse onları buradan çat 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 diye öldürürüm. Ama creeper var işte. O sorun var. Ben bir gündüz olmasını bekleyip... Evet, on beş dakikadır bekliyorum ama hala olmadı. Yani yirmi oldu şu an neredeyse. O kadar. Hala bekliyorum. Samsun Spor. Oh. Evet, şu an on beş dakikanın üzerinden, hani az önce dedim ya on beş dakika oldu. Size göre on beş dakika. Şu an üstünden yirmi dakika geçti.
Doğru değil mi?
Size göre az önce. Ben de yarım saat falan oldu galiba. Arkadaşlar zombi sesi geliyor, korkuyorum şu an. Ya binanın içine girdiyse ay ay ay. Arkadaşlar bayağı bir dakika geçti, öyle böyle değil. Niye hala sabah olmadı ki? Hmm, bu blockchain'de beş saattir böyle dolaşıyorum ya neredeyse. Ne kadar bekleyeceğim, ne kadar bekleyeceğim. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bekliyorum. Sapı olsun yeter. Bundan sonra tekrar... Evet arkadaşlar bak. Şöyle bir alan açtım. Sanırım bu kısmı yeraltı yeri yapacağım. O yüzden şu an kazıyorum.
Sen iki aydan beri bunun aklına ilgine girdin, kaçırdın.
İki aydan beri nasıl olsa Orkan evde yok. Her türlü kandırırım, her türlü keseriz.
Sen niye
Bırakın şu yalanları. Bak yalanları bırakın. Sen bu bizim yuvamızda değil. Bu zamana kadar kaç tane zaten attığın yuvalar var. Hep, hep bağlanacak yani. Sen merak etme.
Hiç sıkıntı yok.
Sen merak etme.
Peki sen niye evlendin karınla? Niye ka- günahlara girdiniz başkalarının günahına?
Ablacığım bunlar biz zaten ta ezelden beri biz konuşuyorduk. Bunlar bizi her türlü şekilde ayırdılar.
Öf.
Siz akrabasınız zaten. Sen akrabaya dışarıdan girmişsin ki.
Baştan diyorum abla, baştan baştan.
En başından beri.
En başından beri.
Şimdi Sinem'in babası Muhammed Bey telefon hattında. Hoş geldiniz yayına. Muha- e, peki Cevat Bey, e, Sinem nerede şu anda?
Şu an yanımda.
Hani değildi?
Yanımda derken ya benim olduğum yerde ama aynı evde değil.
Bırakın şu işi, ayı tutmuşsunuz.
Yanında derken siz Ordu dışındasınız değil mi?
Samsun tarafındayım abla ben.
Evet arkadaşlar, kömür buldum.
İkiniz berabersiniz, farklı yerdesiniz.
Abla bir hafta on gün
Ama bu bana gelmez değil mi? Kazmam yok.
Bir hafta on gün artık beraber.
Öf, buraya bildiğin yeraltı şehri açtım ya.
Muhammed Bey telefon hattında. Ee, yüzüne baktığını, sofrasına oturduğunu, insanlara yani hal evine girip
Aa, bak.
Böyle bir midesizlik olamaz.
Böyle bir şey olamaz ya gerçekten.
Şimdi buradan biri gelecek.
Nasılsınız?
Gelmeyecekti.
Demeye dilim varmıyor da buyurun.
Öf.
Siz de
Evet arkadaşlar, şu an gündüz oluyor gördüğünüz gibi. Sonunda yani beş saattir bekliyorum neredeyse burada. Heyecandan kıpır kıpırım. Yeraltı şehri yaptım buraya bile. Evet, bekliyorum ve sabah tam olmasını beklemem gerek. Ee, sabah oldu. Çıkmam için blok mu gerek? Gerek yok. Şu kısmı kapatalım şimdilik. Tam güneş. Oh, yanıyorlar, tamam. Ay, iskelet vardı, o beni görmesin. Zombi var. Aha da görüldüm. Oh.
E gerisini de o düşünsün.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Muhammed Bey çok güzel konuştunuz. Bir yere kadar gerçekten destekledim ama şunu da söylemek istiyorum size. Sonrasında söyledikleriniz çok da uygun değil. Ee, keşke bu türdeki davranışların karşılığı ceza sistemindeki bir hani ceza olsa da o cezayı çekseler ondan sonra ıslah olsalar hepsi hayatlarına baksalar. Bu biraz daha ahlaken ve vicdanen e, düşünülmesi e, bir davranış, bir karakter. Şimdi biraz önce
Evet arkadaşlar.
Bey'in sofrasına oturduğunuz, yüzüne baktığınız insanlara ihanet etmenin en çirkin tarafıdır bu.
Bir saniyeliğine. Bu biraz sadece.
Şimdi sadece birbirinize
Evet birazcık A F K. Minnacık saniye. Şaka yapıyorum, ben öyle konuşmuyorum.
Neymiş? Cevat'la Sinem çocukluktan beri birbirlerini seviyorlarmış.
La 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 la.
E, birbirlerine kavuşmak için çocukları perperişan ediyorlar.
O evet, yirmi dört tane var.
Var mı böyle ya?
Böyle yaparak ev yapalım.
Ben
Esra ablacığım.
Siz hiç merak etmeyin. Yani hayatı e, onların imtihanı, bu onların e, seçimi.
Esra ablacığım.
Ama burada çocuklara e, verilen bir zarar var. Yani e, hem ahlaken hem de vicdanen. Asıl oradaki yıpratmayı, travmayı bu anne ya da bir baba nasıl temizleyecek? yüz yıl geçse gene temizleyemeyecek. Bitti. on altı Aralık'ta çocuk o gün sabah annesiyle uyandı. Çocuk atıyorum babasıyla uyandı. Bir anda anne nerede? Anne yok. Nerede? Öldü desen mezar gösteremiyorsun.
Ablacığım çocuk, çocuk soruyor benim annem nerede diye. Benim annem babası olan niye kızına kızı hasret, hasretinde diyorlar.
Yani tavuk.
Ben ondan sonra kafasını şahsın, ondan sonra kendisi böyle şunları yiyeyim.
Tavuk geldi. Tavuk bana gel.
Ondan sonra kızımın hayatı söz konusu değil yani.
Tavuk bana gel.
Sizin evladınız için yapabileceğiniz en güzel şey ona çağrıda bulunup kızım insan hata, hata da yapar. Hatadan da dönme e, şansımız vardır.
Gel tavukçuk.
Siz ona bir baba olarak böyle sıcacık gerçekten şefkatle evladı için onu kucakladığınıza dair o mesajı verin.
Sen artık benimsin. Bir saniye kapıyı kapatalım. Ama ben çıkacağım.
Sinem e, inşallah
Sen çıkma. Tamam mı? Kal burada.
Ben kızıma şunu, şunu söylemek istiyorum.
Evet, tavuk benim arkadaşım olacak.
Benim yanıma geldiğinde ondan sonra bana nasıl davrandığını da biliyorum.
Maalesef. Arkadaşım yapacak.
Ondan sonra kızım Sinem çık piyasaya, bu Cevat denen kişiden sana ebedi yar olmaz. Gel ben sen ne türlü olursa ol arkandayım.
Evet.
Gel, gel kimseye hizmet etme. Gel ayrılmak istiyorsan ayrıl.
Aynen.
Çocuğunu da al gel benim yanımda dur. Ben sana ömür boyu kardeşlerim de olsun ben de olsun bakarım. Benim nasıl bir çile çektiğimi sen biliyorsun kızım. Sen, seni nasıl özlediğimi de biliyorsun.
O ağaç.
Bana yerini söyle, ben geleyim alayım.
Ben sana
Hiç kimseden korkun olmasın.
burada büyütelim mi? Koyun. Neyse neyse. Kesinlikle ona.
Ben de teşekkür ederim abla.
Hayır. Şey için lazım bana.
Gerçekten gözyaşları içinde de söylüyorsunuz.
Yatak.
Hani onu Hayatınızın zaten zor olduğunu, şunu da söyleyeyim.
Yatak için lazımsın bana.
Hayatı boyunca Volkan'la evli kalmak zorunda değil.
Yatak.
Yani böyle bir mecburiyeti yok.
Yatak. Yatak.
Ama evladı için evladının annesi olmaya e, mecbur.
Evet.
Onu büyütmeye, onu topluma kazandırmaya, yetiştirmeye, eğitmeye mecbur.
Yatak, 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 yatak.
Tek hayatta en büyük mecburiyet üç kocalar, yüz koca gider, bir koca gelir. Siz onu terk edersiniz.
Bu gece yatak için uğraşacağım bu arada.
Bunlar değil ama evladınıza karşı mecburiyetleriniz var. Onlar büyüyene kadar.
Bir tane daha yok mu koyun?
İnşallah.
Bana yerini söylesin. Ben şuradayım desin. Ben gideyim alayım geleyim.
Koyun yok.
Çocuğu da yanına alsın, boşansın.
İnek var. Neyse şöyle hızlıca bir gidelim.
Yanında dursun.
Koyun görürsem iki dakika dışarı çıkarım.
Peki Cevat Tunç isimli şahıs dedi ki Sinem geldi bana kocasıyla ilgili bir takım dedi şikayetlerde bulundu. Ee, Sinem size kocası Volkan'la ilgili böyle serzenişlerde ya da Volkan'ın kötü olumsuz davranışlarını söylüyor muydu?
Tavuk. Tavuk.
Bir ara bir münakaşa yaşandı ama
Tavuk.
ondan sonra ben bir ayrılacağım falan dedi.
Bir yıl önce mi?
Altı sene geçti aradan.
Tavuk. Tavuk.
Bir seneden fazla oldu.
Tavuk.
Ondan sonra benim yanıma geldiğinde gözleri yoldaydı.
Tavuk.
Kızım dedim bir çocuk var yetişir ondan sonra.
Tavuk.
Ondan sonra öyle gitti, ondan sonra gitti.
Tavuk öldü. Tavuk.
Bir şey de yaptı.
Tavuk nereden kaçabilirim şimdi?
Kabul yaptı. Sen böyle git diye bana
Tavuk.
anne gibi bana akıl öğretti.
Tavuk.
Ben nasıl biriydim baba? Evlilik için de memnundum ben.
Tavuk.
Sen de iyiydin oğlum. Sen de iyiydin.
Ben bunları hak etmedim yani.
Tavuk.
Hak etmedim, hayatı bana yaşattılar.
Tavuk.
Aynen, aynen.
Tavuk.
Diğer gelininiz Derya ne durumda?
Tavuk.
Cevat'ın eşi.
Ablacığım o Cevat'ın eşinin durumunun nasıl olduğunu ben bilmiyorum ama Cevat denen şahıs ondan sonra altındaki arabası amcasının üzerine ben amcasını aradım.
Tavuk. Tavuk.
Gelip, gelip size teslim edecek dedi.
Gitti. Ne oldu?
O, o da yalan konuştu.
Tavuk.
İki gün önce birini aramış Muhammed, Muhammed amcası Muhammed Kurt.
Koyun. Hmm.
Ondan sonra arabayı yakalatacağım dedi. Onun elinden arabayı alacağım dedi. Ama o da yalan konuştu.
Koyun. Koyun. İlk sen gördüğüm için ilk kurban sen gittim tavuğum.
Yedi sene yatma ihtimali var demiş. Yatarsa yatsın ama suç işlediyse gitsin yatsın.
Ve şimdi yatak yapabileceğim.
E, bu arada hani Muhammed Bey şimdi e, kız kardeşiniz var.
Tamam. Tamam.
Evet. Yani kız kardeşinizin ailesi de kızı da mağdur.
Tamam. Yatak.
Ee, siz de e, mağdursunuz.
Ya.
Derya'nın bir söz hakkını cevap hakkını kullanır.
Yatak. Yatak yaz.
Ee, Sinem İlmek bakalım e, babasının bu çağrısına nasıl bir cevap verecek?
Yatak. Yatak.
E, ailesiyle iletişim kurabilecek mi?
Yatak.
E, babasının bu hani dön kızım ben sana destek olurum gerekirse kocasından boşan e, tavrına nasıl bir yaklaşım gösterecek?
Yatak.
Yarın öğreneceğiz. Teşekkür ediyoruz yayına bağlanan herkese de.
Çubukla mı yapıyorduk yoksa yatağı?
Sizi de uğurluyorum. Yarın tekrar görüşeceğiz.
Yatak.
Buyurun.
Hepsi.
Yasemin Davutoğlu geliyor, buyursunlar.
Ee, bu arada Volkan Bey orada kalın lütfen. Ee, eşiniz Sinem reklam dönüşünde e, canlı yayında olacak.
Hmm, doğru. Şey ben yapamıyormuşum çünkü benim maalesef çalışma kasam yokmuş.
Babayı da canlı yayına bağlayalım. Hani tartıştıktan sonra on altı Aralık'tan sonra ilk kez eşinizin sesi biraz bir nevi duyacaksınız.
Neden bu kadar oğlum?
Reklamlardan sonra Bahadır Memiş konusuyla devam edeceğiz. Ee, beş yıldır e, siz ayrısınız.
Yatak, yatak,
Ee, ve eşinizle de bir arada değilsiniz.
yatak, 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 yatak.
Eşinizi bulduk. Eşiniz biraz sonra burada bu stüdyoda olacak.
Bro, yatak. Tavuk.
Ee, o da tüm iddialara cevap vermeye hazır.
Tavuk.
Beş yıldır bu adamdan kurtulamıyorum diyor. Ve konuşacağız hemen ardından.
Evet, şuraya yatağımızı koyalım.
Reklamda hangi karar vardı?
Şimdilik burada duracak.
Reklamlara gidelim.
Zıplayamıyor muydu burada? Oh.
Ardından canlı yayında tüm taraflar görüşecek.
Ah. Neden uçamıyorum? Göklerde kartal gibiydim. Bro, what is that? Sexy lady, sexy lady. Lady. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki bölüm.